Hiç kimse şiddet olaylarını sindirmemizi, cesaretimizin kırılacağını beklemesin. Meslektaşımız Avukat Selim Hartavi'nin davalı vekili sıfatıyla mesleki faaliyetini yürüttüğü ve dün gerçekleşen keşif işlemi sırasında davacının ve yakınlarının toplu saldırısına uğramış, görevini yapması cebren engellenmiştir. Bu saldırı avukatların görevlerini yerine getirirken karşılaştığı şiddetin boyutlarını bir kez daha gözler önüne sermektedir. Öncelikle meslektaşımızın söz konusu saldırıda hayati tehlikesinin bulunmadığını kamuoyuna bildirmek isteriz. Olayın ilk anından itibaren Şanlıurfa Barosu Yönetim Kurulu üyeleri ve Avukat Hakları Merkezi olayın takipçisi olmuş, meslektaşımıza destek verilmiştir. Eylemi gerçekleştiren dört failden üçünün dünden beri gözaltında olduğunu ve bugün mevcutlu olarak adliyeye sevk edildiklerini kamuoyuyla paylaşmaktayız. Bu menfur saldırıdan da anlaşılacağı üzere mesleklerini icra eden avukatların yaşam hakları dahi tehdit altındadır. Halkın ve hakkın savunucusu olan avukatın güvenliğinin sağlanamadığı mevcut ortamda adaletin tecellisi de beklenemez. Hukuki bir sorunla karşılaşıldığında ilk müracaat edeceği kişi avukat olan şahısların saldırılarının ilk muhatabının avukat olması maalesef ironiktir. Avukat takip ettiği dosyanın tarafı değildir. Avukat tarafların da öfkelerinin de muhatabı değildir. Avukatların mesleklerini güvenli ortamda icra edebilmesi için yetkili kurumlarca bir an önce harekete geçilmesi, kamuoyunda bu hususta avukatlara destek olunması gerekmektedir. Şunu da önemli hatırlatmak isteriz ki, avukatlar tarihin hiçbir döneminde yılmadılar, susmadılar ve mücadeleden bir adım geri atmadılar.
Tıpkı bizden önceki meslektaşlarımız gibi bizler de var gücümüzle hakkı savunmaya devam edeceğiz. Şanlıurfa Barosu olarak meslektaşımıza ve mesleğimize yönelik bu saldırının faillerine gerekli cezai müeyyidelerin uygulanması adına olayın başından itibaren meslektaşımızın yanında olduğumuzu bildirir. Bundan sonraki sürecin de yakın takipçisi olacağımızı hatırlatırız.